6 yıldır kickboks sporuyla uğraşıyorum. Ocak, Nisan, Temmuz aylarında yapılan milli takım seçmelerinde belirli puanları elde ederek Macaristan, Budapeşte şehrinde düzenlenen Dünya Kupası'na milli takımımla birlikte çağrıldım. K1 branşında Dünya Kupası üçüncülüğünü elde ettim. Bundan önce de 3 kere milli takıma çağrıldım ve onlarda da ikincilikler ve üçüncülükler yine elde ettim. Çalışmalarıma devam ediyorum. İnşallah hedefim dünya şampiyonluğu olacak ve daha çok çalışarak dünya şampiyonluğunu hedefliyorum.
Gökçenur Tarhan, Burdur'da ilk bayan ağır siklet sporcum. İlk bayan ağır siklette şampiyon sporcum. Kendisi 6 yıldır yanımda. 6 yıldan bu yana da her gittiği maçta şükürler olsun ki boş dönmedi. Burdur'umuzu çok güzel temsil etti. Ayrıyeten milli takımında da Türk milli takımında hem Burdur'u hem kendini hem beni, kısaca hepimizi birden en iyi şekilde temsil etmeye çalıştı, uğraştı. Gökçe istikrarlı bir sporcu. Bu şekilde devam ederse antrenmanlarına ileride daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum. Şu an hem milli sporcu hem hakem, ayrıyeten ikinci kademe kickboks antrenörü ve yolunun daha çok açık olduğunu düşünüyorum.